Arkadaşlar şeye geldim. Köy 2'ye geldim. Köy 1'e geldim yani, köy 2'si. Europa 4'e geldim. Daha demin Europa 3'teymiş. Ondan ben de niye diyorum kimse Türkçe konuşmuyor falandır diye de. Şimdi ben fiyatlara baktım. Soğut 2'ye gidip bunlar kaç lira falan eder diye. Şimdi bunların markette şu iki lizard şey çıktı zaten. Ben bunlara videodan önce şey yap dedim, ikisini çıkarttım. Gargoyle şeyleri Dicin'de birazcık gezdim. Bu lizardlar zaten normal markette, oyunun marketinde satsak 47.500 50.000 civarı bir şey ediyor. 50.000 falan. Ama normal şeyde satacak olsam bunun yeşil renklisi 90.000 mi ne? 90.000 satıyorlar. Zırhın mesela ya da yüzüğün. Bunu renksiz olduğu için bunu 70 bine alırlar. Belki 80'e almazlar da 70 ile 60 bin arası değişiyor. Bunları ondan 70-60 binden sayacağım. Bu gargoyle şeyler de tahminen 70-60 bin eder. Şey renksiz oldukları için. Şimdi 77 bin, bakın sadece yerden 77 bin kazandık. Toplayın yani. Yerdekileri toplayın. Toplamadan geçme yapmayın bence. Zaten Warrior'larda daha kolay olur da okçularda da gene toplayın. Benim topladığım gibi. 77 bin kar. Hiç item çıkmasa bile zararınızı da kurtarır, üstüne kar da kalır. Ve bende iki item çıktı. Şimdi 77 bin buradan desek. İki tane de item çıktı. 60'ar binden.
Hadi 70'er binde bunları. Bunlar 140 bin. 70'er binden satsam ben bunları 140 bin. 70 de bende var. Eder size 210 bin. 60'tan satsak 190 bin. Yok. Yani 190 bin, 180 bin civarı ediyor. 190 bin ediyor. 190 bin. Temiz para. Yerdekileri toplayın ve de bu yaptım 36 dakikalık. Ben bunu bir saat yapsaydım bu daha da uzardı. Bir saatlik yapmamamın sebebi benim pot bitti. <laughs> Pot bittiği için yapamadım. Gördüğünüz gibi cam potu bitti. Ondan dolayı. Bu arada gençler, ben şimdi bunları satacağım tahminen. Bir KK'yı da topladım, 1 milyonu yani. Çekiliş yapacağım şimdi. Çekilişin şartları: birinci olarak katılmak istiyorsanız, sesim gitti. Katılmak istiyorsanız birinci olarak abone olan kişiler abone aboneydim yazsın. Abone olmayanlar, yeni olan kişiler de abone oldum yazsın. Şartların birincisi bu. İkinci olursak videonun yorumlarında kesinlikle abone oldum veya aboneydim şeyini yazın. Yoksa çekilişe katmayacağım. İkincisi videoyu beğenmeniz. Yorum yapmanız, abone olmanız. Başka bir şey yok zaten. Çekilişe katılmak isteyenler bu sefer ama 3 gün bekleyeceğim en azından. Çünkü geçen sefer bayağı kısa yap dedim. Oyunda falan çok istedi, şey istediler. Yap diye falandır diye. Ondan bir gün anca geçti yaptım. Bu sefer 3 gün bekleyeceğim. Onun için sormayın ne zaman şey yaparsın diye. 3 gün bekleyeceğim. Ondan sonra sonucu açıklayacağım. Bakalım kaç kişi gelir falandır diye. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Discord sunucumuzu gene alta koyacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.